Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Şöyle önümüze çıkacak olan enerjiler. Şimdi arkadaşlar bu kişi her kimse çok büyük bir kendi içerisinde bir yıkım yaşıyor ya. Çok üzgün. Yani burada seni kaybetmiş biri olabilir ya da bir noktada başlamadan biten bir enerji olabilir. Aranızda belki de bir yasak aşk durumu vardır. Kimileri evet ne yapacağını bilemeyen, gerçekten bir şok etkisinde bir enerjisi var birinin. Ve örnek veriyorum işte gelip gelmemek, geçmişi telafi edip etmemek ya da birdenbire aşık olmuştur. Bununla ilgili harekete geçip geçmeme konusunda evet tereddütleri var ama sanki böyle bir ani bir şok, bir uyanış, anlatabildim mi? Bir şeylerin farkına varma, böyle bir kafasına dank etmesi gibi bir süreçten geçtiğini öncelikle söyleyebiliriz ama ne yapacağını bilemeyen, oradan oraya sanki böyle bir telaşlı koşuşturan bir durumda gibi arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, bir kıskançlıktır, almış başını gidiyor. Bir size böyle bir imrenme, işte çok güzel bir şey hayranlık duyup uzaktan bakmak zorunda kalmak gibi düşünün. O şeyin başkasının hatta belki de o şu anda olmasa bile olma ihtimali olduğunu düşünün. Gerçekten böyle bir kıskanan, ne yapacağını bilemeyen, afallamış bir durumda gibi gözüküyor bir kişi sevgili arkadaşlar. Siz de lütfen odağınızı kaybetmeyiniz. Şöyle birazcık daha indirelim.
Evet, bakın sanki böyle bir Satürn yani Zuhal etkisiyle birlikte sanki böyle bir takım engeller var. Sanki böyle işte ne bileyim ayrılıktan pay biçin, size gelen yollar kapalı. Şimdi bunu nasıl yapacağını bilmiyor, nasıl düzelteceğini bilmiyor, bir oluru var mı yok mu bilmeyen gerçekten bir şok etkisinde ya da kiminizin arasında bir yasak aşk vardır. Buradaki zorluk ve engeli orada görüyordur. Dolayısıyla kendini genel itibariyle senaryonuz hangi durumda olursa olsun asıl olan enerjidir. Bir kısıtlanmış, karşısında engeller var duygusunu hissediyor arkadaşlar. Evet, bakın sanki böyle şey var. Bak kollarını açıp iki tarafa doğru sanki böyle gelecek olan şeyi göğüslüyor. Ve bakın 2 ve 2. Burada ise sanki kollar, eller göğsüne yakın tılsım ikilisi kartı ile birlikte bir karar vermeye çalışıyor. Birlikte sizinle ilgili bu zor gördüğü durumlar her neyse size gelebilmek adına ya da sizi de geri kazanabilmek adına kollarını açıp korkmadan ne gelecekse bunu göğüsleyecek mi? Bununla mücadeleye hazır mı? Bunu bir kararını vermeye çalışan bir enerjide öncelikle olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ay bakar mısınız? Tılsım beşlisi. Gerçekten size yanaşmak istiyor bu kişi. Hayatınızda olmak istiyor. İçeri alınmak istiyor arkadaşlar. Sizden böyle bir mahrumiyet duygusu içerisinde ve bu mahrumiyet duygusunu, bunu kafaya takmasını belki olabildiğince kontrol altında tutup zapt etmeye, göstermemeye çalışıyor olabilir. Ama bir noktada bunu çok yoğundan hissettiğini söyleyebiliriz. Ve bunun bir şekilde o yokluk ya da eksik parça enerjisinin bir tamamlanmışlık enerjisine geçebilmesini aslında bakın isteyen bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, bakın kendine acıyan bir enerjide işte niye olmuyor, niye işte yasak olacaksa madem ya da niye işte ne bileyim işte karşıma çıktı, bunun oluru yok mu, beni istemeyecek mi ya da bana küs, eyvah eyvah ben ne yapacağım şimdi, beni geri alsın, alır mı ki, bana bakmaz o. Bu tarz enerjileri çok yoğun hisseden, bakın dışarıda bırakıldım, unutuldum, terk edildim duygusunu çok yoğun hisseden bir durumda gibi arkadaşlar.
Tabii ki eve alınmak, o işte o sıcak şöminenin orada birlikte, tabii ki bir metafor, sizinle birlikte olabilmek istiyor arkadaşlar. Bakın mutlu olmak istiyor. Görüyor musunuz? Bak şu anda ne? Kendisinde bir acıma meyili var. İşte beni istemiyor vesaire, az önce söylediğim gibi. Ama birlikte yeni başlangıçların olduğu, Jüpiter'le birlikte bu ilişkiye şansın doğduğu, birlikte büyüdüğünüz, geliştiğiniz, ilerlediğiniz, kavuştuğunuz, böyle bir mutlu mesut olduğunuz, dedim ya az önce o şöminenin başında birlikte olduğunuz bir enerji içerisinde sizinle olabilmek istiyor arkadaşlar. Şu an için bakın gergin, şu an için ne yapacağını bilemeyen, belki biraz böyle bir kış uykusu modunda, kendi cesaretini belki de toparlamaya çalışan, bu ilişkinin bir oluru var mı, onu eve geri alır mısınız tırnak içerisinde ya da bu ilişkiyle ilgili ne yapabilir? Gerçekten bakın kendine acıyan bir şeyde demiştim ya, bir nefes almaya ihtiyaç duyan, bu ilişkiyi şu an için çok fazlasıyla düşünen, gözden geçiren bir durumda gibi arkadaşlar. Şöyle bir sakin kalıp bir düşünmeye çalışıyor. Tamam, şimdi zorlu bir durum var burada. Unutmayın bunun altında Zuhal yani Satürn vardı. Peki şimdi ne yapmalıyım dediği bir enerjide arkadaşlar. Çünkü sizinle mutluluğa ulaşmak istiyor bu kişi. Evet, şu an için bakın olabildiğince kendi çapında stratejik yaklaşmaya çalışıyor olabilir. Hamlelerini iyi düşünerek, planlayarak yapmaya çalıştığı bir süreçte olabilir. Evet, hamle yapacak ama bakın kafası da karışık bu arada. Yani hani şey, karşınızdaki kişinin satranç oynarken hamle yapmasını beklersiniz, 2 saat düşünür ya. Şu an için öyle bir pozisyonda gibi. Taşını nereye oynayacağını, nereye doğru hareket ettireceğini bilmeyen, belki de sizden öncelikle bir hamle yapmanızı bir yandan bekleyen, dediğim gibi nasıl taşlarını oynayacağı konusunda kafası karışık bir durumda gibi arkadaşlar. Ama kendi çapında olabildiğince stratejik ilerlemeye çalışıyor. Bakın bu durumda ne yapıyor? Az önce ne dedim? Satranç oynuyorsunuz. Karşınızdaki kişi 5 saatte hamle yapmıyor. Bakın sorumluluk, sorumsuz kartı ile birlikte. Yani burada bu ilişkiyle ilgili sorumluluk alıp öne çıkmakla ilgili arkadaşlar gerçekten bakın kafasının karışık olduğunu, Çok fazlasıyla dedim, düşündüğünü, gözden geçirdiğini, yapmalı mıyım, gitmeli miyim, çıkma teklif etmeli miyim gibi, belki de özellikle geçmişiniz varsa, belki de yaptığı hataların telafisinin sorumluluğu, her anlamda şu anda o sorumluluğu alıp almamakla ilgili kafasında bir karışıklık olduğunu öncelikle söyleyebiliriz. Bakın Sirius kartıyla birlikte arkadaşlar, Sirius kartıyla birlikte daha doğrusu fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı. Bak, koşulsuz sevgi, doğurganlık, bereket. Annenin neyi vardır? Sorumluluğu vardır. Dolayısıyla bu ilişkiyle ilgili başlatmak, büyütmek, geliştirmek, ilerletmekle ilgili, yani o adımı atmak, inisiyatif almakla ilgili şu an için dediğim gibi hamlesini bekleyen ama kafası karışık bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, yani burada özellikle diyorum ya, burada birçoğunuz için bir geçmiş olabilir ve bu geçmişi tekrar başlatmakla ilgili zaten bu sorumluluğu anlatıyor bir noktada, ya da size gelmesini engelleyen geçmişiniz yoksa hayatında bırakması gereken bir takım şeyler vardır. Bunlar huylar, alışkanlıklar, yaşam tarzı, belki ilişkiler. Dolayısıyla bu ilişkiyi pozitif anlamda büyük bir değişim ve dönüşümden geçirmeden önce, bu sorumluluğun altına elini koymadan önce arkadaşlar, dediğim gibi nasıl bir hamle yapacağını şu anda düşünen bir durumda gibi arkadaşlar. Ama bakın burada hayaller ve mantık arasında bir kalma durumda, arada kalma durumu da açıkçası söz konusu olabilir. Büyük Arkana Aziz. Değnek onlusu. Bakın arkadaşlar, bu kişide ne var biliyor musunuz? Şöyle düşünün, ben hatalarımdan dersler çıkardım ya da bunlarla ilgili çok büyük bir yüzleşme içerisindeyim. Bunların utancı, bunlarla ilgili bir şey yapmam gerektiği, sorumluluğun aslında bende olduğu, aslında benim hatalarım olduğu ile ilgili çok büyük yüzleşmelerden ve uyanışlardan geçiyorum. Kendimi gerçekten örnek veriyorum. Geçmişte yaptığım hataların ne denir ona? Yükü altında kendimi gerçekten ezilmiş hissediyorum ve bir şeyleri aslında bak telafi etmek istiyorum diyen bir durumda gibi. Bir bakalım ama.
Bakar mısınız? Bu kelimeyi nasıl çevirebiliriz? Böyle bir yanmış, bitmiş, kül olmuş, kavrulmuş gibi. Ve bakın değnek olmuş. Görüyor musunuz? Zaten ateş enerjisi arkadaşlar. Bakın burada da yerlerde bir ateş enerjisi var. Bu kişi çok küçük bir kısmınız için önce konuşacağım. Özellikle geçmişiniz yoksa belli bir takım yıkamadığı alışkanlıklar, bağlar olabilir. Ve bu bağlar yüzünden size gelemiyor olabilir ama gelmek istiyor olabilir. Tamam mı? Ama geçmişiniz varsa buradaki aslında onu nasıl söyleyeyim, mahcup hissettiren enerjiler, geçmişte yaptığı hatalar, bunlarla ilgili bir uyanışta bunları bir noktada telafi etmek istiyor. Gerçekten de ama bakın görüyor musunuz? Yani şu ikisinin alt alta gelmesi gerçekten kavrulan bir durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Telafi etmeliyim, bir şey yapmalıyım, mahcubum, dersimi aldım. Böyle bir şeydi sanki. Evet, bakın burada sanki bakın birlikte şifalanmak görüyor musunuz arkadaşlar? Ve gerçekçi enerjilerle neydi? İşte ben hata yapmıştım. Tamam mı? Ya da işte ben hayatımdaki bazı bağlardan ve yüklerden kurtulmalıyım. Sana gelmem konusunda beni mahcup eden. Her halükarda gerçekçi bir yaklaşımla uyanmış ya da dersini almış bir şekilde size gelebilmek, anlatabildim mi? Ve bir şeyleri telafi edebilmek ya da oldurabilmek isteyen ama gerçekten kendisi de bakın kavrulmuş bir durumda olan bir enerjide arkadaşlar. Ay bakar mısınız? İki aynı kart. Dediğim gibi arkadaşlar, geçmişiniz yoksa bu kişi özellikle birilerine, bir şeylere bağlı olmak durumunda olabilir. Ve bu bağlılık yüzünden sizinle ilgili mahcubiyet hissediyor olabilir. Gelmek istiyor olsa bile, örnek veriyorum başka bir ilişki, gelemiyor olabilir. Aslında birlikte bir şifalandığınız, bak burada ne dedim? Kavrulmuş dedim. Burada ise şifalanma kartı var. Bir şifalanma enerjisini geçmek istiyor. Ama özellikle daha çoğunluk olarak bir noktada burada bir geçmiş var gibi gözüküyor. Ve bu geçmişle ilgili hatalarını görüp onlardan ders çıkardı ve yine birlikte olduğunuz o kavrulmuş enerjinin şifalandığı bir durumda olmak istiyor. Çok büyük itirafları var bu kişinin size.
Kılıç yaveri. Seni gözetliyor, stalkluyor, merak ediyor, kıskanıyor. Değnek ası cevaplar arıyor kendi içerisinde. Bir kıvılcımın peşinden gitmeye hazır. Anlatabildim mi? Ama çok büyük bir merak, araştırma ihtiyacı, seni öğrenme, seni daha yakından tanımaya da ihtiyacı. Bunu çok fazlasıyla hissediyor gibi arkadaşlar ve kıskanıyor gibi. Unutmayın, bunlar bizim açılımımızda, kolektifin enerjisinde bizim önümüze çıkan kartlar. Ama bakın yüzeyde farklı bir şey gösteriyor. Zaten kılıç yaveri merakını gidermek için özellikle tarotta stoklamak olarak yorumlanır biliyorsunuz. Ve bakın burada mesela iş arkadaşınızsa yüzeyde sadece ben seni iş arkadaşı olarak görüyorum gibi bir görüntü yansıtıyor olabilir. Ama altta kıskançlık tufanları kopuyor olabilir. Ya, anlatabildim mi? Ya da o hiç geçmişiniz yoksa o ilk kıvılcım çakmış olabilir. Ya da zaten geçmişiniz varsa hayatınızda şu anda ne vaziyettesiniz? Bir yandan onu merak ederken bir yandan ilgisiz. Anlatabildim mi? Yüzeysel, hani farklı bir görüntü ve imaj vermeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Evet, bakın. Ya, ego bakıyorum. Bakar, ay konuşamadım ya. Bak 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 <laughs> arkadaşlar. Güneş enerjisi, şems enerjisiyle birlikte bakın. Baba figürü ve ego. Görüyor musunuz? Yani bu kişi, şöyle söyleyeyim ben size, ve kılıç yaveriyle de aslında zıt bir enerji. Egodan, karizmadan, görüntüden, tamam mı? Bir ergen gibi çok büyük bir merak içerisinde, bir araştırma içerisinde ama dışarıdan diyorum ya size otoriter gözüken ya da işte duygusuz gözüken bir imaj vermeye çalışan da çok kontrolcü bir yaklaşımda olabilir şu anda arkadaşlar. Ki öyle gözüküyor. Evet, üçüncü göz çakrası aslında ben diyorum yani bir şeylerle ilgili uyanışa geçmiş, bir şeylerin farkına varmış ama daha da fazlasını görmek istiyor, daha da fazla aslında bilgiye ihtiyacı var. Böyle bir sizinle ilgili cevaplar arayışı içerisinde. Diyorum ki kimsiniz, kimlerdensiniz, hayatınızda biri var mı? Ya da geçmiş olanlar evet benim hatamdı. Bu böyle bir sanki üçüncü gözü açılmış, anlatabildim mi? Böyle bir yaptığı hataların farkında ya da belki de ne kadar sizi kaçırmaması gerektiğinin farkına varmış, bir uyanıştan geçen, gerçekleri şu an için çok daha net gören ama tabii ki daha da gerçeğe de bir yandan da böyle bir ihtiyaç duyan ama bu merakını size göstermemeye çalışan bir durumda gibi.
Bakalım şöyle. Yine bir yaverimiz var. Tılsım yaveri kartı. Sizinle konuşmak istiyor arkadaşlar bu kişi. Sizi tanımak istiyor, irtibat olsun istiyor. Aranızda somut bir şeyler olsun istiyor ve geliyor gibi sanki. Bir bakalım. Büyük Arkana sihirbaz. Hem de hiç beklemediğin anda gelebilir, biliyor musun? Bir mucize olarak bakıyorsundur. Ama bu kişi aranızda bir şeyleri başlatmak, somut anlamda başlatmak üzere sanki açıkçası bir yola çıkmış gibi gözüküyor. Bu kişi bir itirafla sanki sana gelecek gibi gözüküyor. Özellikle burada kıymetini anlamakla ilgili, bununla yaşadığı bir uyanış, geçmiş olanlar işte kıymetini anladım, dersler çıkardım. Böyle bir şeyle ilgili bir itiraf dedim ya, somut anlamda bir aranızda bir şey olsunu gerçekleştirmek üzere hiç beklemediğin anda sanki bir gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın çünkü sen yoksan içi bomboş. Bak ne dedim? Bir şeyleri somut bir şeye çevirebilmekle ilgili. Yani sadece işte stokluyor ama elinde hiçbir şey yok. Anlatabildim mi? İlişki içerisinde değilsiniz, bir şey değilsiniz. Bunu somut bir şeye dönüştürmek. Çünkü kendi içindeki sizinle aranızdaki mesafeleri de anlatıyor olabilir bu boşluk aynı zamanda. Bütün bu boşlukları doldurabilmek, hayatını sizinle doldurabilmek. Çünkü bakın bir kule anı yaşıyordu hatırlarsanız. Sanki bu boşluğu doldurmak üzere bir gelecek gibi gözüküyor. Hem de beklenmedik bir anda. Aa, bakın şu anda eğer gelemiyorsa bilinçaltındaki korkulardan gelmiyor arkadaşlar. Bakın bastırılmış duygular içerisinde, gizli arzular içerisinde sizinle ilgili bunları kendi içinde işte o boşluk, işte bir, özellikle onunla ilgilenmediğinizi düşünüyor olabilir, ona küs olduğunuz, belki de hayatınızda başkası var. Bu tarz paranoyalardan yine geçenler olabilir. Ama her halükarda bir korkusu var. Özellikle şu an için dediğim gibi gelemiyorsa zaten ikilemler bakın. Hani bu korku enerjisinden kaynaklanıyor. Ama bu gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü boşluk duygusu o korkunun üzerine galip gelebilir. Bakın.
İnançtaki netlik ve açıklık. Aslında bu da bir nevi kılıç asının karşılığıdır arkadaşlar. Ki burada da bakın bir sihirbaz var. Dolayısıyla bu kişi keskin, net bir kararlılık ve zihinle birlikte size gelip bir şekilde bu boşluğu doldurmak için bir adım atma olasılığı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen şuradan da alalım. Evet, bakın şu an için yaptığı hataların bedelini ödüyor gibi bu kişi arkadaşlar. İsterseniz hiç geçmişiniz olmasın, sizden şu an için bir şeyleri saklıyor. Özellikle duygularını vesaire. Bu bir hiledir ve çünkü dediğim gibi birdenbire bir şeyler hissetmiş olabilir. Ve ama bunun bedelini aslında kendisi de ödüyor olabilir. Ama ben birçoğunuz için bir şekilde geçmişiniz olduğunu ve bu kişinin şu an için bu geçmişle ilgili sizi bir kayıp duygusuyla birlikte yaptığı hataların bedeli olarak çok yoğun bir duygu durumu ve bir afallamada olduğunu, kendi hilesinin bedelini ödediğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet bakın kendine acıyor, niye beni almıyor, niye beni istemiyor, nasıl bana bakmaz, beni geri alsın, tüh, onu nasıl kaybettim, bu nasıl bir salaklık. Her şey her anlamda içinde bir öfke var. Ve bakın arkadaşlar altını çiziyorum. Bu öfke hani evet zaman zaman size kızmak ama özellikle kendine kızmak ya da durumun kendisine kızmakla ilgili. Niye bana bakmıyor, niye beni istemiyor, niye beni geri almıyor, niye bu hale getirdim, anlatabildim mi? Niye böyle hissediyorum? Niye muhtaç hissediyorum? Her anlamda karmakarışık bir ruh hali, bir öfke enerjisi, bir özellikle sizi kızdırdıysa zaten sizi kızdırmanın bedelini şu an için kendi içinde ödüyor olabilir, küstürmenin ve bu aslında bütün bunların ortadan kalktığı ve diyorum ya eve geri alındığı tırnak içerisinde ya da alındığı ya da neye daha önceden karşıma çıkmadı. Anlatabildim mi? Genel itibariyle gergin ve öfkeli bir enerji ama o tılsım beşlisi yokluk ve hasret enerjisinin bitmesini isteyen bir durumda gibi arkadaşlar.
Evet, bakın çok söylemek istediği şey var Boğaz çakrası ile birlikte. Ama bakın bir şey söylemeden önce diyorum ya, 5 saat hamle yapmayan bir kılıç kralı gibi düşünebilirsiniz bunu. Söylesem mi, söylemesem mi? Söylemenin bakın sorumluluğunu almak, öne çıkmak, ben buradayım demek. Bunlarla ilgili çok fazlasıyla stratejik düşünen, çok fazla sanki böyle bir boğazına gelmiş, bir düğümlenmiş gibi. Ama ben bu boğaz çakrasını bir şekilde konuşturacağını düşünüyorum. Şu anda sorumluluğu almıyor olsa bile arkadaşlar alacağını düşünüyorum. Bakın burada bir röntgen filmi var. İskelet gözüküyor. Burada da bakın yine iskelet şeklinde iki kişi var. Görüyor musunuz? Ve buradaki konuşma, strateji belirleme, susma enerjisini bir şekilde boşluk enerjisini doldurmak üzere. Eğer bu boşluğu doldurmak istiyorsam bir sorumluluk almalıyım duygusuyla ne yapıp edip bir şekilde kaçınılmaz bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Şu anda susuyor olabilir ama itiraf size gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ay bakar mısınız? Sadık olmanın gerekliliğiyle ilgili bir yüzleşmede şu anda. Tekrar diyorum, küçük bir kısmında siz hayatın onu bağlayıcı, gerçekten aile bağları olur, gelenekler, görenekler olur, başka bir partner olur ve şu anda siz ve onun arasında gerçekten kalmış olabilir. Tamam mı? Yok, aile de engel değil. Biliyorum hayatında kimse yok. Bizim geçmişimiz vardı ve bunu biliyorum dersiniz ki diyorum ya zaten özellikle bir başka partner varsa zaten bunu bileceğinizi düşünüyorum. Hayır öyle bir şey yok derseniz, bizim geçmişimiz var derseniz de burada özellikle size sadakat sunması, sadık bir şekilde sadakatin ne demek olduğu, yaptığı belki de her türlü sadakatsizliğin bedelini şu an için ödediği, olgunlaştığı, bir aydınlanmadan geçtiği bir süreçte arkadaşlar. Ve sadakatsizliğinin bedelini kendisi de hani çok yoğun bir şekilde açıkçası ödüyor olabilir. Anlatabildim mi? Ve benim yüzümden böyle oldu, bir şeyler yapmalıyım dediği ya da benim hatamda en azından dediği sanki bir öğrenme sürecinden, zorlu bir sınavdan geçiyor gibi. Evet, bakın kavuşmak istiyor bu kişi ve dedim ya, bu kavuşmayı sağlamak için, çünkü bak kavuşmazsanız yarım, yani boşluk var, yani arada mesafeler var. Onu kapatmak için bunu bir kere çok istiyor. Şu an için evet sadece bu kavuşma isteğini belki yüzeysel bir enerjiyle sadece stoklayarak evet gizliyor olabilir. Ama ben bu kişinin size geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu açılıma göre.
Bakın tutulma. Yani tam şimdi şey gibi düşünün, bir kal gelmiş vaziyette bu kişi. Ne yapacağını ne edeceğini bilemeyen bir enerjide ama istediği bu tutulmanın bittiği, güneşin bir şekilde çıktığı, anlatabildim mi? Bak tutulma bilinçaltı korkularından da geliyor ve net bir enerjiyle, kal gelmemiş bir enerjiyle ve kararlılıkla bu boşluğu doldurmak üzere evet size gelmek isteyen, somut bir şeye bu durumu çevirmek, iyileştirmek isteyen bir enerjisi var ve dediğim gibi boğaz çakrasını konuşturma ihtimali çok yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.